Değerli izleyiciler, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte evde lahmacun yapacağız. Lahmacunun bir hamuru için malzeme tarifimiz var. Ben önce hamurundan başlayacağım. Hamurunu isterseniz un, tuz, su ile yapabilirsiniz. Daha çok bu şekil hamuru yapılıyor. Ama bizim kızlar sütlü tarifi daha çok seviyorlar. Ben size kendi yapacağım tarifin malzemelerini sayacağım. 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı su, 1 tatlı kaşığı yaş maya, 1 tatlı kaşığı tuz ve alabildiği kadar un. Şimdi yapımıza başlıyoruz. Önce sütümüzü alıyoruz. Suyumuzu alıyoruz. 1 tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Sonra yaş mayamızı alıyoruz. Mutlaka yaş mayalı tarifi deneyin. Çünkü yaş maya daha bir kabarıyor, daha bir güzel oluyor, daha bir lezzetli oluyor. Çok daha güzel, beğeneceğinize eminim bu tarifi. Şimdi mayayı erittim. Olabildiği kadar yufka açılabilecek gibi bir hamur oluşturacağım. Hamurum hazır. 4-5 su bardağı arası, tam ölçmedim. Bir un koydum içerisine. Şimdi hamurumu yarım saat mayalanmaya bırakıyorum. Şimdi lahmacunumuzun iç malzemesini hazırlayacağız. Bunun için hani büyük bir soğan olabilirdi ama ben o küçük olduğu için 1,5 tane soğan hazırladım. 2 domatesim var. Yeşil biberim, maydanozum. Tereyağı koyuyorum çünkü kıymam yağlı değil. Eğer yağlı alırsanız kıymayı, yağlı kıymayla daha güzel oluyor. Ama ben niye tercih etmedim? Çocuklar sevmediği için. Bu nedenle ayrıca tereyağı koyacağım. Biber salçası 1 yemek kaşığı, 1 yemek kaşığı domates salçası, 4 diş sarımsak. Bu da 700 gram kadardır herhalde. 1 kilogramdan biraz daha az kıyma var. Pul biberim, karabiberim ve kırmızı biberim var. Ayrıca tuz malzemelerimiz. Şimdi ben malzemeleri robotla hazırlayacağım. İçini parçalara ayırarak robotumun içine sırasıyla alıyorum. Robotla çok daha pratik, çok daha kolay oluyor ve emin olun çok da lezzetli oluyor. Parçalıyorum çünkü küçük küçük bir hale gelecek. Biberimi de biraz daha kıyacağım.
Bu biberim çok büyük olduğu için bir tane biberdi. Küçük küçük 2-3 biber içine koyabilirsiniz. Evet. Şimdi robotumu çalıştırayım. Sonra sırasıyla diğer malzemelerimi, biraz büyük parçalı oldu ama diğer parçalarımı attığımda zaten o küçülecek, inceleyecek. Domatesimi atıyorum. Bakın çok küçülmedi. Ama yine epey kıyıldı. Kıymayla zaten iyice harmanlanacak. Biraz sonra size iç malzememin son şeklini göstereceğim. Domatesimi attım. Biber salçamı ekliyorum. Domates salçamı ekliyorum. Sarımsaklarımı ekliyorum. Maydanozumu kıyacağım, öyle ekleyeceğim. Sonra robotumu çalıştıracağım. Evet, şimdi kıymamı ekleme zamanı geldi. Sonra da tereyağını ekleyeceğim. Sonra da baharatlarını atacağım üstüne. Ve tuzumu ilave edeceğim. Dediğim gibi bunu özellikle söylüyorum. Aslında bu iç yağlı kıyma ile yapılabiliyor. Ama hani yağlı yiyebiliyorsanız öyle yapabilirsiniz. Karabiber ekliyorum. Kırmızı biberim 2 tane. Biri acı, biri tatlı kırmızı biber. İkisinden de ekliyorum. Biraz da pul biber ekleyeceğim. Çok fazla olmasın acı diye. Evet, tuzumuzu da ekleyelim. Sonra yine Artık malzeme hazır. İç malzememiz de. Bakın çok güzel oldu. Şöyle gösteriyorum. Birkaç tarif denedim. En güzeli bu. Eminim bu. Hamurumuz gördüğünüz üzere bakın. Biz içimizi açarken mayalandı. Çok da güzel oldu. İç malzememiz de hazır. Şimdi yapımına geçmeden önce 5 dakika kahve molası. Tutam un koydum. Bakın hamuru çok da güzel oldu. Şimdi bezelerimizi oluşturacağız ve sonra bezelerimizi açmaya geçeceğiz. 16 tane bezemiz oldu. Şimdi bunları açacağız. Evet. Artık sonuncu yufkamızdayız. Bundan sonra pişirmeye geçeceğiz. Bu da sonuncu yufkamız. Şimdi geldik pişirmeye. Pişirme için iki şey kullanabilirsiniz. Bir, tost makinenizi şöyle ayarıyla ben bu şekilde pişireceğim. Diğer taraftan kapaklı bir tavada işinizi görecek. İlk etapta nasıl olduğunu görebilmeniz için ikisinde de pişireceğim. Sonra ben tost makinesinde pişirmeye devam edeceğim. İçini koydum, onu tost makinesine alıyorum. Birkaç dakika içinde tamamen de değmesini istemiyorum. O yüzden şu ayarı var ya, o ayarında. Diğerinde ocakta teflon tavada pişireceğim. Farklı pişirme ocakları var. Onları da kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Yani ikisinde de oluyor. Evet. Kapatacağım. Şimdi kendi kendine pişmeye bırakacağım. Evet. Bakın. Gayet güzel pişti. Servis tabağıma alıyorum. Tavadakini de göstereyim. Bakın. Bu da pişti. Şöyle pufur pufur oldu. Sıradakiler yerini alıyor.
Ve kapağını kapatıyorum ki üstü de pişsin. Artık sonuncuyu koyuyorum. Ve pişmeye bırakıyorum. Sonuncuyu da servis tabağımıza alıyoruz. Maydanozlarımızla birlikte de masaya.